Evet arkadaşlar, Mamak'ta açılan ikinci el geri dönüşüm namı değer bit pazarı kapanmıştı. 2 hafta açık durdu cumartesi pazar. Sonra tekrar kapandı. Sosyal medya üzerinden kanalımıza abone olan ve burada tezgah açan Volkan arkadaşımızla yapmış olduğumuz görüşmede bit pazarının tekrar açılacağını ve cumartesi pazar tezgahlarını kuracaklarını söylediler. Bit pazarının kapanma nedeni arkadaşlar, Türk TÜV orada hizmet veriyor ve sol tarafına yine şantiye yapıldı. Bu şantiye araçların giriş çıkışlarında sıkıntı olduğunu, Türk TÜV'de randevusu olan insanların, vatandaşların o gün, 2 gün, 3 gün sıkıntı yaşadıklarından dolayı kapandığını düşünüyoruz. Şu an ise bu aynı bölgede tekrar açılacağını, fakat sağ tarafındaki bölgede olmasının muhtemelle kuvvetli olduğunu, bu bölgede de belediyeden arkadaşlar geldi, temizlik ve düzeltme çalışmaları yaptı. Şu an açılacak bu şantiye ve Türk TÜV'ün zarar gördüğü, vatandaşların mağdur olduğundan dolayı kapandığını düşünüyorum. Yarın açılıyor arkadaşlar. Buraya ulaşım basit. Bu ileride gördüğümüz Boğaziçi Köprüsü. Oradan gelebilirsiniz. Bu tren istasyonu arkadaşlar. Ankara Ray'ın tren istasyonu var. Üreğil istasyonunda indiğinizde hemen bit pazarının yanı oluyor. İleride de Bağderesi istasyonu var. Oradan da gelebilirsiniz. Kanalımıza abone olun. Yorum yazın. Her hafta 2-3 video atacağız. Olup olmadığını merak ettiğiniz malzemeleri ya da var olup da fiyatını merak ettiğiniz malzemeleri yazın arkadaşlar. Bir sonraki videoda o malzeme orada var mı yok mu, kaç lira, fiyatına kadar diye tekrar çekeceğiz, video yapacağız. Yarın sabah tekrar gideceğiz arkadaşlar. Volkan arkadaşımızın dediği %100 doğru, inanıyoruz ona. Tekrar gidip hemen kısa bir video yapacağız. Tekrar atacağız. Oradaki arkadaşlara da bol kazançlar diliyoruz arkadaşlar.